Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. 20 Şubat'ta açıklanan son 24 saatlik verilere göre, 70.355 yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı 263 olarak belirlendi. Tedavisi tamamlanan 91.164 hasta taburcu olurken bugün 440.183 test yapıldı. Bakan Koca da sosyal medya hesabından vaka tablosuyla ilgili paylaşımda bulundu. Bakan Koca, salgının omikron döneminde asıl mücadeleyi risk grubundakilerin hayatını riskten koruyarak vereceğiz. Bu mücadeleden, kendilerinin alacağı tedbirlerle, aşı ve tedavi desteğiyle, her birimizin bu gruptakilere göstereceği dikkatle başarılı şekilde çıkmak zorundayız İfadelerini kullandı. Bu ve bu tarz haberlerden, anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.